Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yeni bir videodayız. Niye kasıyorum? Şu anda biraz kasıldım. Kaydı başlatmadan önce. Ne? Şurayı birazcık geliştirdim. Balkonu pek geliştiremedim ama şurada duvarları yaptım. Bir de yün buldum. Pembe yün. Ve kurt onu öldürmüş. Ve buraya gömdüm onu da. Ve bugün bir konuğumuz var. İşte konuğumuz geliyor.
Selamun aleyküm.
Vuracağını zannettim.
Tamam, merak etme.
Neyse gel.
Uy. Minecraft mı oynayacağız?
Evet. Hadi gel.
Allah. Bunun, bunun için mi çağırdın?
He.
Allah.
Gel uyu. Plunger hadi uyu.
Uyuyacağım. Uyku tutmuyor. Hele şükür.
Evet arkadaşlar, şu anda uyuyoruz. Uyandım.
Günaydın.
Günaydın.
Allah. Beta, beta iskeletler.
İskelet gel. Arkadaşlar şu anda yayımızla iki okumuz oldu. Çok iyiyiz. Hemen şu üst kata çıkalım.
Benim evime bak. Senin evinden daha güzel mesela.
Seninki nerede?
Gel lan.
Ben balkonumda etrafa bak.
Bunun villası var. Benim evim küçücük kadar.
Cücük ne ya?
Küçük.
He.
Bismillah. Elim kaldı. Hiç sevmediğim yerlere gidiyorum.
Evet arkadaşlar. Tablo yapalım. Ama pembe günde olmasın ya.
Olur mu?
Başka. Aa, evet şuralarda koyunlar var. Hı. Gel lan koyun. Koyun için El Fatiha.
Dur bir de Ramazan namazı kılalım.
Kıl bakayım.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar. Bir tane tablomuzu yaptık. Bunu tam da şuraya koyalım. Tam da. Tablo nerede?
Allah.
Arkadaşlar kırdığımızda tablo gelmiyor muydu?
Yok.
Dolandırıldım.
Çarpı.
Geldi.
Elimden tablomu çaldılar arkadaşlar.
Evet.
Mojang tablomu çaldı.
Çok üzüldüm.
Yeni koyun. Gel buraya. Ay, yeni yün. A, X P. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Evet arkadaşlar, bu ara başlamadan önce birazcık inek de kesmiştim tavukta. Ama üç tane etimi yedim oynarken.
Oh oh. Bugün mangal var. Bir de var.
Gel al.
Geldim.
Evet arkadaşlar. Bu benim amcam. Bu da dayı oğlum.
Dayım hangi ara
Plunger gel bak.
geleceğim? İşlerimiz var.
Neyse arkadaşlar, ben bir paratoner yapayım. Elime yıldırım çarpmasını istemiyorum. Tam da bu kutsal köpeğin üstüne koyuyorum. Evet. Bu bizim pembe koyunumuzu öldürmüştü. Pembe yün. Bu onun yünü.
Ya sen köpeğe itaat edeceğine onu öldür daha mantıklı.
Hayır.
Ya yün oldu diye bir şey mi oldu? Koyun, koyun lazım bize, koyun.
Evet arkadaşlar, kurduk. Ve şimdi gidip buradan çit yapacağım. Çünkü bahçemizi dolduracağım. Ben buraya tarım işleri yapmayı düşünüyorum. Neyse bahçemizi doldurmayak. İlk önce bir balkonumuzu dolduralım. Düşeriz düşeriz, ayağımız kırılır. Bunu istemiyorum. Evet, çitlerimizi dizdik. Şimdi aşağıya inip çit kapısı al yapacağım. Ve bundan
Bununla
bahçemizi tamamlayacağım.
yok artık.
Evet. Şuraya bunu koyduk. Bunu dizerken yanlış koydum çitimi. Buradan geçemedim. Şuradan geçeyim. Evet, bunu kıralım arkadaşlar. Şuraya dizelim.
Arkadaşlar yetmedi. Neyse arkadaşlar ben odun molasına gidip geleyim.
Vay.
Evet arkadaşlar evimize geldik. Şimdi kapılarımızı kapatıp uyuyalım. Zombi git. Arkadaşlar hemen uyumamız lazım. Arkadaşlar ölüyoruz. Öldük. Mi? Yanlış. İşte. Tamam. Kurtulduk. Yuh. Bu gece de, de sağ salim atlattık. Arkadaşlar şurada bir şey mi gördüm?
Bak bakalım her Bak bakalım her yerin sağlam mı? Ucuz atlattık diyorsun ya.
Neyse arkadaşlar ben bir canımı fulleyeyim. Benim canım kaç? Bir kaç.
Adam yakında cennete gidecek.
İskelet öldürmem lazım ama arkadaşlar bakın. Büyülü yayı var. Ben nasıl öldüreceğim diye. Aa. Arkadaşlar canım dolmasını bekliyorum. Tavuk bana öyle bakma. Canımız çok yavaş doluyor. O ölüyor mu diye bak. Ama kafamı yedim. Son gaz son gaz. Aa! İki.
Oo.
Arkadaşlar öldüm. Yanına arkadaşını da alıp gelmiş.
Vay. İki kanka sana da alıyor.
Gel lan. Şimdi canım full. Öldürdüm. Hmm. Sen gel lan. Sen beni öldürdün.
Yo.
Ne oldu? Plunger.
Kemik var mı?
Üç tane var. Ha ben ne? Köpek için saklıyorum derken neredeyse düşecektim arkadaşlar.
Arkadaşlar köpek. Ha arkadaşlar, Plunger'ın bana öğrettiği bir taktik var.
Yap bakayım.
Ne biliyor musun? İlk önce köpeğe neden veremiyorum? Köpeğe et verip ondan sonra evcilleştirmek var. Evcilleştiremedim. Ve oldu. Köpeğimiz oldu. Bakalım başka köpek var mı? Yok.
Yoo.
Başka köpek. Ne verebiliyor muyuz peki? Kemik.
Kemik lazım, kemik lazım.
Yok, veremiyoruz. Kendimiz yiyebiliriz. Ha, bu da evcilleşti. Gelin.
Taktiğim işe yarar tabii ki.
Hayır. Eti veremedim ki. Arkadaşlar gelin, küçük bir tatlı köpeğimiz oldu.
Kaç aylık?
Daha yeni doğdu. Neyse arkadaşlar, evimize gidelim. Orada kırk yedi tane odun meşe kütüğü topladık arkadaşlar.
Oo. Bize de
Bu kim böyle yaptı ki? Neyse kıralım. elli tane oldu.
Oha.
Şimdi evimize gidelim.
Saldır oğlum. Aferin oğlum.
Plunger, sen de mi köpek yaptın?
Evet. Yaptım demeyelim de evcilleştirdim.
Arkadaşlar ben Plunger'ın evini burada keşfettim. Kendisi burada yaşıyor. Evi de bu arada orada. Neyse bizim köpekler gelsin. Arkamızdan. Hop. Ben de evimizi yavaş yavaş tamamlayalım.
Bana bir şey görmüyor musun?
Kemiğim yok. Vardı, bütün hepsini harcadım. Amca. Dayı oğlum. Arkadaşlar bu benim dayı oğlum. Bu amcam.
Parkurumuz çok iyi. Neyse. Arkaya ben bir tatlı meyveleri koyayım. Tatlı orman meyveleri daha doğrusu. Bir dakika. He tamam. Şuradan biraz odun kazalım. Şuraya etimizi alalım. Tamamdır arkadaşlar. Etimizi yedikten sonra gidelim. Kum var mı hiç ya? Yok gibi de. Aa, canım acıdı. Neyse. Etimizi yiyelim. Şuradaki kumları kazmaya devam edelim. Devam edelim diyorum ya. Hiç kum kazmadım ki. Arkadaşlar çok kazmayacağım. otuz iki tane falan kazalım. Çünkü kumumuz küçük. Küreğimiz kırıldı. Mecbur elle kıracağız. Crafting table'ımız yapacak malzeme de yok. Hiçbir şey olmayan bir adadayız. Odun olmayan. Neyse şunları da yapalım. otuz iki oldu mu? Tam bu kadar yeter. Zaten burası evimizden uzak da. Burada mağara var. Mağara ne zaman geldi buraya? Siz biliyor musunuz mu diyeceğim. Siz de bilmiyorsunuzdur. Başka videolarımdan belki görmüşsünüzdür de. Buraya bu mağara ne zaman geldi ya? Neyse boğulayım mı? Kuzu kuzu me neredesin? Kuzu kuzu me. Kuzu kuzu me.
Kuzu kuzu M'ye El Fatiha arkadaşlar. Şimdi ben bu camları ısıtıp geleyim. Zaten kömürlerimiz de var. Evet arkadaşlar. Orada ben önceden bir yapayım dedim. Camlarımız biraz pişmeye başladı. Ben de aldım. İnce cam yaptım. Şimdi döşüyoruz. Evet. Başka yerde arkamız var bir. Arkadaki camları halledemedim. Şimdi bir on altılıktan yapalım. İnce cam. Ve şimdi şuraya koyalım. Evet. Şurayı şöyle kapladık. Şurayı ben odunla kaplamayı sanıyorum unuttum. Arkadaşlar. Şurayı hemen kaplayalım. Bir dakika arkadaşlar düştüm. Şurayı şöyle kaplayalım. <clears throat> Şurayı şöyle. Evet arkadaşlar, camlarımızı yaptıktan sonra çitlerimizi yapalım. Ve dört tane çit lazım. Ben oraya saymıştım. Arka bahçenin şurasını. Şuraya camımızı da yerleştirelim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Evet arkadaşlar. Şurayı çitlerimizle kaplayalım arka bahçemizi. Hiç kimse girip çıkamaz.
Ben de mi?
Zarar vermesin olur. Neyse. Şuradan evimize girelim. Neyse arkadaşlar, evimiz oldu. Tam da tam. Çatı var, balkon var, arka bahçemiz var. Evimiz bitti kısacası. Sadece sandıklar, içi dekor etme falan kaldı. Neyse, bugünlük bu kadar olsun. Ben cidden çok beğendim bu videoyu. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay. Küçük köpeğimiz büyümüş mü?
Son bir şey daha söylüyorum.
Ha.
Evet Plunger dinliyoruz.
Evet, mükemmel. Like atıp abone olup yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Yeni video gelecek ama özel bir V S gelecek Brawl Stars'ta.
Evet arkadaşlar. Doğru.
Bye.
Bye.